Merhaba. Biraz şöyle yapayım. Böyle de olmadı. Neyse. Yani çok da önemi yok. Çamaşır asacağım bugün. Siz çamaşırları katlarken mi çeviriyorsunuz yoksa asarken mi çeviriyorsunuz? Ben katlarken çeviriyorum genelde. Hatta genelde katlamaya üşeniyorum ve çok fazla burada bekledikleri için toz oluyorlar. İyi bir alışkanlık değil. Tavsiye etmem. Boğazım ağrıyor. Dün akşam başladı. O yüzden sesim garip gelebilir. Muhtemelen grip falan bir şey oldum. Hiç sevmiyorum. Hava da güzel yani. Güzel havada hasta olmak en nefret ettiğim şeylerden birisi. O yüzden biraz söylendiğim bir video olacak. Ama hayat güzel yani. Bunun dışında fena değil. Biraz daha ders çalışmam lazım. Sesi kulaklıktan almaya çalışıyorum ama alabiliyorumdur inşallah. Döner yedim bugün dışarıda. Kötüydü bayağı. Ve çok para verdim yani. Almanya'da dışarıda yemek yenmiyor yani. Gerçekten çok pahalı. Euro kazanıyor olsam bile hani ne bileyim restoranda yemek yemek bence hala 17-18 euroyu hak etmiyor yani hiçbir şekilde. Hani böyle ne bileyim 4000 euro kazanıyorsam falan belki koymuyordur da. Ben teknik olarak ayda 900 küsür euro kazanıyorum. Yani bloke hesaptan o kadar yatıyor. Ve onu da çok harcamamaya, biriktirmeye çalışıyorum. İşte ayda 250-200 ortalama biriktiriyorum. Artıyor, arta kalıyor yani. Bunda tabii biraz benim kaldığım yurdun, buranın yani ucuz olmasında faydası var. Çünkü millet bayağı 500'e falan kalıyor başka yerlerde. Yurt olmayan yerlerde yani WG'lerde falan. Çamaşırlar çok birikmiş bu arada. Buraya sığacak mı bilmiyorum.
Konuştukça boğazım daha çok acıdığını fark ettim o yüzden. Çok da konuşmasam mı acaba diye de düşündüm biraz şu an. Suyumu alayım. Onun dışında görüşmeyeli neler yaptım? Biraz sosyalleştim. İnsanlarla tanıştım. İngilizcem gelişiyor. Biraz konuştukça açılıyorum. Bir de neden bilmiyorum ama bir iki bira içince İngilizcem daha iyi oluyor. Herhalde hata yapmaktan daha az korkuyorum o durumda. O yüzden zaten o parti gibi ya da işte ne bileyim başka etkinlik türü ortamlarda illa bira olduğu için, Almanya'da olduğumuz için rahat oluyorum yani. Bir de sosyal olarak da daha aktif oluyorum. Yani işte o da herhalde şeyle alakalı, böyle çok hata yapmamakla, hata yapmaktan çekinmemekle alakalı. Çünkü normal zamanda, gerçi son zamanlarda normal zamanlara da yansımaya başladı. Mesela normalde hiç yapmayacağım bir şey. Yemekhanede ya da işte okulda bir yerde sınıf arkadaşımı görünce yanına gidiyorum. Bu önceden çok yapacağım bir şey değildi benim. Çünkü insanlarla olmayı çok sevmiyordum ama şu an hoşuma gitmeye başladı biraz insanlarla olmak. Yani yine bütün gün değil de işte hani böyle yemeği birlikte yiyip böyle 2-3 onun hayatıyla ilgili, onun sevdiği şeylerle ilgili bir şeyler öğrenmek insanların. Kendimi anlatmayı da çok sevmiyorum hala. Yani anca sorarlarsa. Ama çünkü yani ilginç geliyor bana şey, hani bilmiyorum, belki Türkiye'de o alışkanlığım yoktu. İnsanlar sıkıcı geliyordu da burada en sıkıcı insanın bile bambaşka bir ülkeden geliyor olması başlı başına bence merak edilecek bir şey. Çünkü yani Pakistanlıyım diyor çocuk mesela. Pakistanlısın, okey. Belki sıkıcı birisindir. Belki yani bir tane çocukla tanıştım işte, Pakistanlı. Bayağı önceden tanışmıştım da geçen bir uzun bir konuşma fırsatım oldu. En sevdiği film Aykut Enişte'ymiş çocuğun mesela yani. Babası çok seviyormuş. Ona söylemiş. O da izlemiş, çok beğenmiş, çok gülmüş, bana anlattı falan. İskender çok seviyormuş. Türkiye'ye hiç gelmemiş ama bir de yani öyle düşün.
Mesela bu ilginç yani, bunu öğrenmek insanın hoşuna gitmiyor, komiğine gidiyor ama yani böyle ne bileyim böyle çok fazla insan var. İşte Çekyalı bir çocukla tanıştım. Onda mesela müzik grubu varmış. İşte Prag'da çalacaklarmış. Beni davet etti falan. Instagram'dan takipleştik işte, "Aa, sen de müzik yapıyorsun" falan filan. O da benim müzikleri dinledi. Ben onun müziklerini dinledim falan. Bayağı kaliteli çocuk. Onun dışında yani ne bileyim Kosovalı bir kız var. Onunla da iyi anlaşıyorum. Almanca şeyinden, dersinden. Marcelina var mesela, Ugandalı kız. Onunla birkaç kez yemek yedim. Ya Ugandalı birisiyle konuşuyor olmak mesela ilginç başlı başına bence, ne bileyim. Şey gibi değil hani. E, hani İTÜ'de olsam mesela ya da ne bileyim ODTÜ'ye falan gidiyor olsam. Tabii ODTÜ'de yine belki daha garip hikayeli insanlarla karşılaşma ihtimalin artıyordur. Ama İTÜ'de yani en garip ne olacak? Gelecek yine başka birisi. Nerede okudun, nerede büyüdün? İşte şey Kabataşlıyım. Ne bileyim artık yani bilmiyorum çok mu şey düşünüyorum ama daha ilginç geliyor yani. Çünkü şöyle bir şey var. Yani en basit seviyedeki bilgileri bile ilginç aslında bu insanların. Yani Uganda'da mesela yaşadığı şehri söylese bile ben şaşıracağım. Çünkü ilk kez duyacağım ama Kabataşlı çocuğu mesela ilginç bulmak için onun hakkında daha derin bilgiye ulaşmam lazım. Yani small talk'la o çocuğun ilginç birisi olduğu kanısına varmam çok zor. Şu an çok emin olamadım bu şu anda uydurduğum teorimden ama bilmiyorum yani böyle bir genel bir sempatim oluşmaya başladı insanları tanımaya da ilgili. E, Almanların soğuk olduğu, yeteri kadar sosyal olmadığının yalan olduğunu yavaş yavaş görmeye başladım. Çünkü çok tatlı, çok konuşkan, çok meraklı Almanlarla tanıştım. E, şey öğrendim. Bir ara birkaç gün önce işte bir yerde şey oynanıyordu. Şişe çevirmece oynanıyordu. Ne kadar lame olsa da ilginç oluyor yani. Çünkü masada şöyle bir line-up var. İsviçreli, Ugandalı, Pakistanlı, ben, Avusturyalı, Alman, Meksikalı falan gibi bir line-up var yani. Hani oradan çıkacak truth'lar, değerler yani ilginç olacak her türlü. O yüzden orada mesela şey soruldu. Hiç çıplak yüzdün mü diye soruldu bir Hintli bir kıza. Hintli de vardı. Tabii ki de hayır dedi kız. Ve sonra Almanlar, İsviçreliler falan hepsi çıplak yüzmüş mesela yani. Ne bileyim. Avrupa'da böyle bir olay var. Zaten şeyde de görmüştüm. Münih'te Englischer Garten diye büyük bir park var. İşte Helin'le gitmiştik oraya. Bayağı büyük bir park ve herkes ya bikinili ya çıplaktı. Çünkü çok sıcak bir gündü. Biz bayağı simsiyah botlarla falan gittik. Niye bilmiyorum. Nereden nereye getirdim konuyu ya? Çok saçma oldu. Sığmayacak bunlar asla ve boğazım acıdı. Hep böyle başlıyor bu. Bendeki alerji mi grip mi ne bilmiyorum ama. 3 tane şey içtim. Sabah, öğlen, akşam pastil yuttum. Pastil emdim mi denir? Pastil yedim mi denir? Akşam da başım ağrıyor biraz diye parol içtim ama parol zaten yani saçma bir ilaç. Hakikaten çok biriktirmişim ben bunları ya. Nasıl sığacak? Etrafa asayım bari. Öyle yapalım. İyi, bu dursun kenarda. Bu çamaşırlığı almadan önce buraları asıyordum. Aslında bu kadar kıyafet biriktirme sebebim tamamen benim üşengeçliğim değil. Son birkaç günde aşağı yukarı 8-10 kere şeyi denedim. Ne bu? Çamaşır makinesini boş bulmaya çalıştım. Direkt odanın karşısında bizim şey çamaşırhane ama iki tane makine var. Bir tanesi hep bozuk. Diğeri de böyle arada bir çalışıyor. Ve 8-10 kere de hep doluydu. O yüzden anca bugün işte bu saatte bulabildim yani, düşünün.
Eski bir yurt burası yani. Devlet yurtları arasında en eski olanı bu sanırım buradaki. Eylül'de inşallah birkaç yere başvurdum. Kabul ederlerse daha şık, daha güzel, mutfağı ve banyosu kendi içinde olan bir yurdum olmasını temenni ediyorum. Başka temenni ettiğim bir şey bütün derslerimi geçebilmek bu dönem. 7 sınav vermeye çalışacağım. Ve 7 sınav verecek kadar çok çalışmıyorum şu an. 2,5 ayım var evet ama kesin çok geldi bunun sesi size. Çünkü ilginç bir şekilde ben de konuştuğumu duyuyorum kulaklıktan. Niye bilmiyorum, OBS öyle yaptı. Bunları nereye asayım ben? Ne kadar çok şey. Bu kadar kıyafetim var mıymış benim ya? Bu da bir yöntem tabii. Ama kırışmayacak mesela o tişört öyle. Dur, beğenmedim. Yes. Bugün şeye çok sinirlendim. Instagram'a bakıyorum. Son zamanlarda yine çok fazla sosyal medyaya bakmaya başladım. Sikeceğim seni de ya. Kolum acıdı. Bugün gerçekten yani bayağı kızarttım kolumu. Instagram'da story olarak aralıksız böyle 15 tane falan aşırı güzel, aşırı yakışıklı, aşırı çekici duran insan gördüm. Herkes bir süslenmiş, bir yerlere gitmiş falan filan, bir olaylar. Sonra dışarı çıktım akşamüstü. Hava güzel, yürüyeyim diye. Bayağı böyle ev kıyafetlerimle falan çıktım. Herkes şıkır şıkır. Önümden böyle limuzinler geçiyor. Limuzinlerin içinde işte bilmiyorum balon parti mi bir şey var herhalde. Genç genç insanlar çok şık elbiseler giymişler falan. Kendim böyle çok hayatsız hissettim. Niye herkes bu kadar güzel? Niye ben bu kadar çapulcu gibi geziyorum diye. Oysa ki ben de bu sabah duş aldım yani. Ama hayatta bazen sadece duş almak yetmiyor galiba.
Çöp torbası almak için dışarı çıktım bugün. Çünkü sabah işte yan odadaki çocuk şey dedi, o sablet olarak yeni geldi geçen ay. O yüzden bilmiyor çok buradaki şey düzeni. <laughs> Hapis, koğuş ağası gibi konuştum. İşte şey dedi, hani hangi boyutu alacağımı bilemedim. Hani sen alırsan şey parasını veririm ben dedi. Yani çöpü ortak kullanıyoruz çünkü, okey dedim. Ben de bilmiyordum ama çöpün boyutunu. Gittim. Tek amacım buydu gitmekteki. Gittim. Çöp kutusu, yani çöp poşeti ve su aldım. Çünkü suyumu almayı unutmuşum ve boğazım acıyordu. Gitmişken de şehir turu falan yaptım. Merkeze gittim falan. Bayağı bir saat harcadım. Geldim. Poşeti taktım. Ve küçük aldığımı fark ettim. Sonra tekrar bu sefer daha yakındaki bir markete gittim ama o da bir yarım saat ekstra sürdü. Yani bazen bir şeyleri amaçlayabilirsiniz ama devamında amacınızdan sapabilirsiniz. Amacınızı saparak vakit kaybedebilirsiniz. Vakit kaybederken buradaki metaforda benim boğazımın acıması ve su satın almam gibi ekstra masraflara, ekstra vakit kayıplarına sebebiyet verebilirsiniz. Devamında da en baştan o işi tekrar yapmanız gerekir ve aslında en baştan ne kadar daha kolayca hallolabileceğini yarım saat gibi bir sürede görebilirsiniz. Bence çok kötü bir metafor. Hayatınızı hiçbir şekilde bu metafora göre düzene sokmaya çalışmayın. Çünkü bence internette gördüğünüz hiçbir video sizin kafanızın içindeki algıdan, fikirden daha değerli değildir. Bu da benim son sözümdür. Bu atleti de böyle boynuma asacağım ve gideceğim.